Merhabalar, ismim Pınar Kıral. Kuşadası Remax Paşa Maksimum Sistem Gayrimenkul Danışmanıyım. Bugün Kuşadası Kirazlıköy yolu üzerinde şehir merkezine sadece 2 kilometre mesafede bulunan Çamtepe mevkiindeyiz. Bir dönüm arsa üzerinde bulunan özel havuzlu villamızı size tanıtıyor olacağız. 200 metrekare kullanım alanına sahip olan oldukça geniş bir villadır. Özel yüzme havuzu mevcuttur. Açık otopark alanı vardır. Villamızın en alt katında sinema salonu ve hobi odası olarak ayrılmış bir salonumuz vardır. Bunun dışında giriş katımızda bir yatak odası, bir banyo, kapalı mutfak ve salon yer almaktadır. En üst katta yer alan 3 yatak odamızın her birinde de ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Oldukça kullanışlı ve pratik olan villamızı buyurun birlikte gezelim.